Huzurlu Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlere şeker, bal ya da pekmez kullanmadan yaptığım nefis bir kurabiye tarifi vereceğim. Bu sağlıklı kurabiyeyi hem 5 dakikada kolayca hazırlayacaksınız hem de 10 gün 15 güne kadar aynı tazelikte yiyeceksiniz. Şimdi bizim kurabiyemize tat verecek olan kuru meyvelerimiz var. Ben hurma, kuru kayısı, gün kurusu ve kuru üzüm kullandım. Siz istediğiniz her kuru meyveyi kullanabilirsiniz. Diyelim ki sadece üzümünüz var, onunla yapın. Ya da sadece kuru kayısınız var. Kuru eriğiniz varsa ondan da ekleyebilirsiniz. Ortalama 1,5 su bardağı kadar kuru meyveniz olmalı. Şimdi hurmaların çekirdeklerini çıkardım. Mümkün oldukça küçük küçük doğradım. Ama çok da kasmadım. Bazıları hafif iri olabilir. Şimdi de kayısıları doğruyorum. İşte bizim kurabiyemize bunlar lezzet verecek. Böyle ağza gelecekler yerken. Kuru meyvelerimin ikisi hazır. Şimdi kurabiyenin yapımına geçiyorum. Ölçüleri de malzemeleri de bana aittir. Şimdi sizin için öyle bir ayarladım ki yumurtayı yine tek kullanarak bütün malzemeleri yarıya indirebilirsiniz. Yani yarım ölçü yapabilirsiniz. Çay bardağım 125 mililitre. Yumurtaya bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı da yoğurt ilave ediyorum. Ben 22 kilo verdiğim diyet dönemimde bu tarz kurabiyeleri çok yaptım. Zaten hepsini kanalımda paylaştım. Diyet tariflerimin, detoks içeceklerimin hepsini. Şimdi çay bardağıyla yine bir çay bardağı dolusu kuru üzüm koyuyorum. Ve diğer doğradığım kuru meyveleri ilave ediyorum. Koca bir tepsi kurabiye çıkıyor. 22-24 adet kadar. Ondan dolayı meyvesi bol olsun, tatsız olmasın. Şimdi de iri dövülmüş bir çay bardağı tepeleme ceviz koydum. Ceviz ya da fındık kesinlikle koyun. Fıstık olur, badem de olur. Hangisi varsa. Yerken o dişe iri iri gelen cevizlerin tadını size anlatamam. Kurabiyemi ben tam buğday unuyla yaptım. Bir su bardağı buğday unu koydum. Bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilin. Vanilyada da şeker var, koymayacağım diyorsanız koymayabilirsiniz. Güzelce karıştırıyorum. Şimdi bundan sonra hamuru iyi karıştıralım, iyi yoğuralım. Bütün o kuru meyvelerin tadı hamura geçsin. İşte o zaman şekersiz bir kurabiye yediğinizi hiç anlamazsınız. Bir su bardağı daha koyuyorum tam buğday ununu. Su bardağım da 225 mililitre. Yoğurmaya başlayacağım. Çünkü geri kalan unu kıvama göre ayarlamamız lazım.
Bu noktadan sonra yarım bardak ya da kaşık şeklinde lütfen size ekleyin. Un fazla kaçarsa kurabiye istediğimiz lezzette olmaz. Şimdi ben bir su bardağı un daha aldım. Bir düşündüm hepsini alır mı? Tecrübeme göre bir su bardağı daha alır dedim. Fakat sizin yumurtanızın büyüklüğüne ya da meyve miktarına göre bu değişebilir. Lütfen şöyle kaşık kaşık ekleyin. Unu da ekledikten sonra güzelce karıştırdım. Bütün malzemeler içinde sanki eridi. Kıvamı görüyorsunuz. Ele yapışmayan yumuşakça bir kıvam olsun. Tam buğday unu çok gelirse çok sert olur. Şimdi kurabiyeleri yağladığımız ya da yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye diziyoruz. Benim diğer sağlıklı kurabiyelerim gibi bu da çok tok tutucudur. Mesela karnınız çok acıktı, saat 4-5 gibi. Güzel bir kahve ya da çayın yanında rahatlıkla böyle küçük küçük yaptıysanız 2 tane yersiniz. Hem lif kaynağı, içinde bir sürü faydalı kuru meyve var, ceviz var. Hem de sizi tok tutar, akşam yemeğine çok aç girmenizi engeller. Ben bu 22 kiloyu verirken şu kurala çok dikkat ettim. Eğer yemeğimi yediysem sağlıklı bir yemeği 3-4 saat ağzıma hiçbir şey atmadım. Ama eğer çok acıktıysam 5 saati geçtiğimde mutlaka sağlıklı bir şeyler atıştırdım. Açlık krizlerine hiç girmedim. Kanalımda da paylaştım, sağlıklı içecekleri, kürleri yaptım. Beni tok tutsun, hem bağırsaklarımı çalıştırsın diye. Hem de bu tarz tariflerimle hiç yoksunluk çekmeden kolaylıkla 22 kiloyu verdim. Şimdi de korumaya çalışıyorum. Fırına atacağız kurabiyelerimizi.
180 derecede alt üst ayarda pişiriyorum. Eğer önden ısıttıysanız 10 dakikada pişer.
Soğuk fırına da koyarsanız 20 dakikada pişer. Üzeri kızarmaya başlayınca alın lütfen. Çok kurutmayın. Her güzel hamur işinin bir püf noktası vardır. Benim söylediklerimi uygularsanız her zaman yapacağınız basit, pratik, nefis bir kurabiye tarifiniz olmuş olacak. Şimdi içine de bakalım. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenmeyi ve bir çiçek, böcek bile olsa yorum yazmayı unutmayın.
İçerisindeki kıtır kıtır cevizlerle birlikte acayip lezzetli oldu. Mutlaka denemelisiniz. Yaptığınızda da yorumları yazarsanız çok mutlu olurum.
Beni Instagram'da da huzurlu_mutfak olarak takip edebilirsiniz.
Kanalıma lütfen abone olun. Çok faydalanacaksınız. Kefirden yoğurda, ekşi mayadan sirkeye kadar çok farklı ve sağlıklı tariflerim var. Abone olduğunuzda da yanındaki bildirim zilini tümü diye işaretlemeyi unutmayın.
Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.